Arkadaşlar bu sefer bir tane daha çekiyorum. Ama abi.
Gece saat on, on buçuk geçti abi.
Hı hı.
Bu adam sizin için on buçuktan sonra video atıyor ya.
On bu. yirmi üç yirmi dört saat.
yirmi dört mü?
Evet, yirmi üç saat olarak yirmi üç yirmi üç on.
on. Abi yirmi üç on değil. yirmi üç ona denk geliyor, tamam mı?
Hı. Ha, on saat gece on. Video çekiyorum. Annemden falan izin aldım. Daha çocuk olduğum için. Bayağı bir çektik bu sefer ya. Yarın da yarın da çekeyiz.
Ben uyumayı düşünüyorum biraz. Ha. Tamam oğlum, yanlışlıkla bir video açtım.
Video izlemeyeceğim zaten.
Yo.
Şimdi mi oynayacağım oyun?
Kendi kanalıma bakıyordum. Bakayım. Aa, bölüm bir yüklenmiş. Oo. Lan kırk iki dakikada önce attım. Kim izledi bu videoyu? Senin attığımız video Skyblock ya One Block One Block videosunu izlemiş biri. Kim olduğu bilinmeyen şahıs.
Aşağı bir bu arada.
Abi aslında senin kanalını aratacağım dedi. Ve kırk iki dakika önce bunu kim görmüş olabilir? dört aboneli bir kanalım yani. Kim görmüş olabilir? Kim izlemiş olabilir?
Ha belki keşfette bir şey şeyini görmüşüm. Oğlum bu ne? <laughs>
Keşfette dört aboneli bir kanalın şeyi mi çıkarayım bence?
Oğlum ben de bir abone çıkıyordu bazen.
Abi ben de bir aboneli sıfır videolu kanal çıkabilir mi sence?
Bunu bilmiyorum.
Çıkamaz çünkü videosu yok. Bilmiyorum oğlum, videosu olmayan kanal nasıl çıkar keşfete?
Bu da mantıklı.
Sesi kapatalım.
Tamam.
Çünkü annemiz uyanmasın. <laughs> Neyse. Abi Minecraft'tan sonraki favori oyunum bu arada Fortnite.
Ama istiyorsan sana ben Minecraft videosu çıkar, sana Fortnite videosu çekebilirsin.
Fortnite yayın yapmayı düşünüyorum. Ben elli abone gelince yayın yapacağım.
elli abone yazacağız, Fortnite yani diyorsun.
Aynen. elli abone yazar sonra cevap. <laughs>
Ve cidden aslında yapabilirsin.
Bu arada yüzümü gösteremem. Çünkü webcam'im yok.
Ama ben abim sen, senin fotoğrafıyım.
Aa, fotoğraf çekip gösterebilirim. Aynen, fotoğraf çekip gösterebilirim.
Gittim ma maden sonra çok kötü.
Alamayacağız.
Alamıyorum zaten oyun. Kötü diyorum. Büyük ihtimalle ben obruk kazmış orada bu obruk.
Evet.
Minecraft obruk da.
Benim Minecraft kanalıdır ha. Oğlum aklım çıktı ya.
Eskiden elmas kazmanın canından gidiyordu.
Lan.
Hadi.
Oğlum Fortnite'ı niye aldım? Tövbe tövbe. Tamam, Fortnite'e gidemiyorduk aslında.
Başkasının Fortnite şeyde de gidiyordu yani.
Aynen.
Ne olur oğlum ya. Her seferinde sana no demek mi zorundayım?
Evet.
Her oyuna giderken no sana.
<laughs> Al al sana bombe.
Al sana bomba.
Bombe sana bombe.
Yani burada Ninja Kova bile var ama. Basılı geldi artık. Gerçi gecenin bu saatinde kim oynasın derken on birinci saniyede buldum.
Tövbe tövbe. Oğlum yani tek oynayışı değil mi yani birisi izleyem izleyebilir.
Abi yüz kişi gerçekten.
Yani ama başka ülkelerde falan. Oyun mesela sonra Amerika'da sabahtı oyun.
Evet, Amerika'da sabah bu arada.
Ama Amerika'da izliyorsanız yani niye Amerika'da beni izleyiniz?
Aa, hayır.
Örnek vereyim.
Lan ben önceki tur otobüsle indim. Şimdi surf yapıyorum.
Hı, söylemedim mi? İlk defa mı sörfü dönüyorsun?
Evet.
Bu da çok kargaşa oluyor, haberin olsun. Shift'e basak bu da hızlanıyoruz. Baba bir daha da önceden oynadığı için.
Aha. Ama ben Luna Park'a gideceğim.
Niye?
Eğlenmek istiyorum.
Aman diyeyim, eğlenimciyken kafana pompa tüfekle esat yeme de. Ama, ama bu böyle büyük, büyük ihtimalle maden arama bölümü olacak.
Bu kağıt uçağımızla gidelim. Okey de olabiliriz.
Kıskandım.
Bir saniye daldım. Sonra direkt şey oldu abi. Paraşüt açıldı. Paraşüt de değil, planör adı ama ben kağıt uçak diyeceğim. Çünkü kağıt uçak. Ben kağıt uçak diyeceğim lazım. Hop. Eğlence diyarı. Vay be. Açalım kapımızı. Ay sandığa vurdum ben. Şimdi seni kırıp odun elde edeceğim.
Bu da o amatistini gördüm ama amatist almayacağım.
Ne?
Bir yer almak istemedim. Çünkü benim rengim turuncu sarı. O yüzden çekme altın basmayı düşünmüyorum. Bakır basmayı düşünüyorum.
Oğlum hediyenin içine hapsettim lan kendim.
Nasıl yapacağız abla be? Ne sen dingin lan beni götünü saat katında.
Ama bu video çektikten sonra da uyuyacağım.
Hmm. Benim de uykum gelmeye başladı kanka.
Ama belki ben birazcık daha bir şey izleyebilirim. Abi benim çünkü son zamanlarda uykum gelmemeye başladı.
Oğlum çok iyiden kayıyorum ben.
Aa çok üzüldüm. Hayalim şuna binmek. Aa Last Caves. Uy. Acaba burada Oxford var mıdır? Vardı da çıkar mıdır? Her gece sonra, sonra Oxford çıkar. Bana çıkmaz değil mi? Oyuyorsun Minecraft. Oyuyorsun.
Öyle oldu zaten.
Hı hı.
Abi. Havuza atladım.
Aa elmas.
Nasıl zıpladım lan alakalı. İnşallah bu eli kazanabilirim.
İnşallah. Ben geri atlayacağım abi. Hasar almamak için. Yes.
O ne lan?
Ben bir tane elmas. Aa. Karşıda da elmas varmış. İki tane. Ama birazcık daha diyeyim de birazcık daha elmas çıksın. Ha cidden iki tane elmas var ya.
Ne bekliyorum lan?
on beş. Püh sana oğlum. Püh. Hiç yakıştıramadım sana.
Tamam.
Hiç yakıştıramadım sana Muzaffer.
Ben uzaklar lan.
İyi ki bir espri yapıyorsun da içine etmesen iyiydi. Ama Oxford buradan uçmuş mudur lan? Uçurum gibi bir yer. Malzeme Oxford değil, elmas. Az önce şu lapisin ayım yardım olacak büyü basmada.
Çok pis kayıyorum.
Tamam. Bu da elmas çıkmaz ya. Birazcık da aşağıya falan inersem çıkabilir. Benim ne kadar demeğim var ki? Ya, bayağı bir demeğim var. Lan. Ne kadar adam uzakta. Bugün senin artık olmuş muyum olmuş. Büyük ihtimal şu aşağıda vardır. İnşallah oyun içine bodoslama girmem. Oy. Yüksekten düşünün. Nasıl yüksekten hasar almıyoruz? Orayı hala çözemedim. Evet. Izgara tavuk olduk. Aa, çabuk iş nerede? Aa, F beş oynamanın yararları işte.
Zararları da var ama.
Ne?
Bir sürü şey.
Bir atarken falan demiyorum. Mesela önündeki boşluğu görmeyip boşluğa düşüp eşyanı kaybetme falan da olabilir de. Yararları da var.
Oha lan, mermi evin işinden geçti.
Hasardım mı?
Anladım, tutmadı beni.
Hı.
Tutturamadı en azından evsiz. Mermi evin çatısına deldi lan.
Tamam. Bu yine iyi elmas bulduk bence.
Hmm.
Beş elmas bulduk yine. Aa, altı oldu. Bak saate bakın abi, yirmi üç elli iki. Sizin için çekiyorum ama.
Ya hemen şurada bir kova craftlayacağım. Aa, yaptım aslında kova. Yapmam gerek yok ama hemen için lazım olacak kova. Değil mi abi? Öleceğim bu arada. Acaba Fortnite'ın en iyi oyuncusu kimdir?
Pro adam.
Kesinlikle başka bir Fortnite'ça adam adı oyun gelmediği için. Değil mi?
Abi yirmi üç ya. Ya sıkıntı var.
Simiti. Mesela onu da YouTube'dan gördü.
Ne sandın?
Ölüyorum. Ölmüyorum. Oh, az önce ne oldu be? Ha bunun gibi olursa şey lav olmuyor. Ya obsidian olmuyor, lav olmuyor ne?
Aa otobüs.
Aa yaptıksam mı? Enstitüme getirmişsiniz. Ya aradım.
Şuraya çarptım ve buraya uçtum.
Ben niye vereceğim atamıyorum? Neyse görüşürüz.